Elmasta koku olmaz, sevende uyku olmaz. Seveceksen sev beni, bu kadar korku olmaz.
Bilim insanları ruhun izini mi buldu? Öldüğümüz anda vücudumuzdan çıkan bir ışık tespit edildi. Bu bir komplo teorisi değil, gerçek. Ama öyle bir keşif yapıldı ki insanı sorgulamaya itiyor. Kanada'daki bilim insanları canlı organizmaların yaşarken vücutlarından görünmeyen bir ışık yaydığını ve bu ışığın ölüm anında aniden söndüğünü ortaya koydu. Bu ışığın adı ultra zayıf foton emisyonu ve bu parıltı aslında hayatın ta kendisi olabilir. Canlı farelerle ölü fareler karşılaştırıldığında yaşayanların vücudu belirgin biçimde daha yoğun ışık saçıyordu. Aynı şekilde stres altındaki bitkiler de bu görünmeyen ışığı daha fazla yayıyordu. Peki bu parıltının kaynağı ne? Reaktif oksijen türleri, yani metabolizma çalıştıkça oluşan çok reaktif moleküller. R O S adı verilen bu moleküller hücrelerimizdeki kimyasal reaksiyonları tetikliyor ve minik ışık parçacıkları ortaya çıkıyor. Bilim insanları bu ışığı karanlık bölmeler ve özel kameralarla görüntüledi ve şunu fark ettiler: hayat varsa ışık var. Ölüm geldiğinde ışık gidiyor. Bitkilerde ise sıcaklık, yaralanma ve kimyasal etkiler parıltıyı değiştiriyor. Özellikle lokal anestezik benzokain uygulandığında parıltı zirve yapıyor. Bu keşif gelecekte invaziv olmayan, yani vücuda müdahale gerektirmeyen yeni tanı yöntemlerinin önünü açabilir. Gerçekten sadece kimyasal bir tepki mi, yoksa yaşamın daha derin bir sırrı mı var? Yorumlara yaz, bu ilginç keşfi arkadaşlarınla paylaş.
Bilemezsin ne sırlar var saklıdır, tebessümün aşıkların hakkıdır. Mazlum mahzun halleri yar yandırır. Geliyor iki gözümün çiçeği. Sarı cübbe giymiş yar üstüne, kurban olam sürme çekmiş gözüne. Gül dalını tutuşturmuş eline, geliyor iki gözümün çiçeği.